Evet, devam edelim. Hemen dart 02.dart adında bir dosya daha açayım. Unutmayın, Visual Studio Code bize yardımcı oluyordu. Main yazdık. Direkt olarak zaten yardımcı oldu. Bakın, burada tab'a basacak olursam, tab tuşu Caps Lock'ın üstünde. Tab tuşuna basacak olursam bana hemen bir main klasörü, pardon, kodu açtı. Şimdi bizim algoritmamıza geri dönelim. Algoritma akış diyagramlarına. Bizim giriş çıkış alma bağlantı, yani ekrana yaz diyebiliriz bunu. Print'i bir önceki derste gördünüz. Print Python dersinden, Python dersinden de hatırlayabilirsiniz. Ekrana yazıyor ve alt satıra geçiyordu. Biz ekrana yazma ve ekrana yazıp alt satıra geçme için stdout kullanacağız. Hemen onu bir yapalım. Stdout deyip write dersek örneğin hello from dart 02 şeklinde geldi. Ancak bir kırmızı oldu. Şimdi program yazarken birincisi şöyle bir şey var. Kırmızı gördüysek duracağız ve üzerindeki hatayı okuyacağız. Şunu deneyebilirsiniz. CTRL noktaya basıp ne diyor ona bakabilirsiniz. Mesela burada yardımcı olamadı. Normalde stdout dediğimizde, CTRL nokta dediğimizde burada yardımı söyler. Ama stdout'u kullanacaksanız programınızda import tırnak içinde dart io olmalı. Burada da bakın hata verdi yine. Hatası şu. Üstüne geliyoruz. Noktalı virgül. Noktalı virgülü koydum. Unutmayın, kırmızı varsa önce hatayı çözüyorsunuz. Demek ki neymiş? Stdout kullanmak için dart io'ya ihtiyacınız var. Aynı şekilde stdin yapacağız. Onun için de dart io'ya ihtiyacımız var. Peki bu import ne demek? Dart io kütüphanesini, yani o kodları, dart io'nun içerisindeki kodları benim programıma dahil et demek oluyor import. Onu da belirtmiş olalım. Bu sayede stdout komutunu kullanabiliyoruz. Stdout write değil de write line değil de write yapalım hemen. Şu şekilde yapalım. Peki burada ne oluyor? Burada içine ne yazarsanız o. Kısacası stdout'tan bahsedecek olursak içine ne yazarsanız içine yazılan şeyi yazacaktır. Hemen Ctrl S diyelim. Buradan çalıştırmak için ne yapıyorduk? Dart dart 02 nokta dart diyoruz. Evet, içine yazılan şeklinde yazdık. Peki bu std write ne yapıyor? Hemen bir tane daha std out write yapalım. Std out nokta write. Bu da ikincisi. Bunu yaptık. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Noktalı virgülü hatırlayalım tekrar. Noktalı virgül C, C Sharp, Java gibi dillerde artı Dart'ta da öyle. Komut satırının sonu demektir. Yani komutumuz şöyle de olabilir. Noktalı virgül gördüğünde diyor ki he, bu komut satırı burada bitti. Devam edeyim. Şimdi okunurluğu arttırmak için de tabii ki tek satır halinde yazmıyoruz. Şimdi bunu yaptık. Ctrl S'ye bastık. Kaydetmeyi unutmuyoruz. Dart 02 dart dedik. Dikkat edin ne oldu?
Konsol uygulamaları çalışırken yazılır. İmleç burada duruyor. İmleç burada duruyor şu anda. Yani öyle düşünün. Kaldığı yerden devam ediyor. Write demek ki sadece ekrana yaz demek. O zaman şöyle bir açıklama yazalım. Stdout ekrana yaz anlamına gelir. Stdout write tabii ki. Write. Tamam. Gelelim. Peki stdout nokta write line ne yapar? Komutu ise ekrana yazdıktan sonra alt satıra geçer. Bakalım hemen. Şurada bu da üçüncüsü şeklinde bana yardımcı oldu zaten. Bu da dördüncüsü şeklinde yardımcı olmuş olsun. Hemen gelelim. Dart 02 nokta dart dedik. Kaydettik. Onu da hatırlatayım. Ctrl S tuşuyla ne yapabiliyoruz? Kaydedebiliyoruz. Neredeyken? Buradayken. Geldik terminale. Enter'a bastım. Bakalım. İçine yazılanlar bu. Bu da ikincisi. Çünkü neden? Burada alt satıra geçmedik. Buraya geldik. Bu da üçüncüsü. Yazdıktan sonra ne yaptı komutumuz? Ekrana yazdı ve alt satıra geçti. Bu şekilde söyleyebiliriz. Stdout write'ı da gördüğümüze göre write ve write ln bir sonraki videoya geçebiliriz.